Çok güzel buldum. Hepimiz eğleniyoruz zaten arkadaşlarımla. İyi bir şey oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi eğlenmek, öğrenmek, oyun oynamak her çocuğun hakkı dedi ve Oynaya Oynaya projesiyle İstanbul'un sokaklarına neşe getirdi.
Çok güzel vallahi, çok eğleniyoruz. Mahalleye neşe kattı yani.
Bir çocuk çok güzel çocukları sevindirmek, ben de büyüyünce çocukları sevindirmek istiyorum demişti. Aslında bütün mevzu da bu. Çocuk durumuna, işte mahallenin durumuna baktığımız yerler buraları, planladığımız yerler ama hiç kimsenin haberi olmuyor. Bir kortejle birlikte çocukları topluyor ekip ve sonra şu anda arkamızda gördüğünüz böyle bir çıkmaz sokağı sahneye çeviriyoruz. Aslında her yer sahne dediğimiz bir proje bu.
İlk defa mahalleye böyle bir şey geldi. Güzel buldum, mutluluk veriyor. Sevindim yani.
Çok heyecanlıyım. Diyorum ki bugün en mutlu günüm acaba?
Çok güzel. Valla ilk defa yani böyle heyecan görüyorum. Yani ilk defa seyrediyorum.
Gittiğimiz yerlerdeki çocuklar böyle etkinliklere, böyle tiyatro oyunlarına, onlarla böylesine buluşabilen etkinliklere ulaşabilme fırsatına ne yazık ki sahip değil. Her yere kültür sanat hizmeti özellikle çocuklar için götürebilmek temel hedefimiz bu.
Yani burada çocuklar eğleniyor, boş vakitleri geçiyor, okul tatile girdi. Böyle mahallede sıkılan çocuklar, oturan çocuklar mesela koşuyor. Böyle eğleniyorlar.